İnsanlık yüz yirmi dört bin peygamber görmüştü. Hazreti İbrahimler, Musa'lar, İsa'lar gelip geçmişti. Ama her defasında insanlar yine yollarını şaşırmıştı. Ve kullarına son derece merhametli olan Allah, insanlığın efendisi, son peygamber, alemlere rahmet Hazreti Muhammed'i insanlığa elçi olarak göndermişti. Kullarını bataklıktan kurtaracak olan yine latif olan Allah'tı. Ancak bu sefer başkaydı olay. Resullerin sonuncusu geliyordu. Cebrail artık başka bir peygambere ayet taşımayacaktı. Bu Adem oğluna ilahi mesajın son defa en gür biçimde haykırılışıydı.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
Rahman suresi indiği gün alemlerin efendisi Hazreti Peygamber bu ayetlerin Kabe'de müşriklerin karşısında okunmasını murad etti. O güne kadar Resulullah'tan başkası müşriklerin karşısında Kur'an okumamıştı. Efendimizin onlar gökteki yıldızlar gibidir dediği sahabelerden bir yiğit kişi bu görevi üstlenecekti. O güzel Resulullah'a ve onun güzel arkadaşlarına selam olsun.
Esselamu aleyküm mümin kardeşlerim.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah.
Ve aleyküm selam kardeşim. Hoş geldin. Buyur, gel otur.
Hoş bulduk kardeşim. Duydunuz mu? Müjdeler olsun. Resulullah Efendimiz'e yeni ayetler nazil olmuş.
Ben ezberledim bile. Rahman suresinin ilk ayetleri değil mi?
Oo ne güzel ya İbni Mesud. Bizlere de okusana.
Bakın Rabbimizin yeni gönderdiği ayetler şu şekilde. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Rahman olan Allah Kur'an'ı öğretti. İnsanı yarattı. Ona konuşmayı öğretti. Güneş ve ayın hareketleri bir hesaba göredir. Bitkiler ve ağaçlar ise ona secde ederler. O göğü yükseltmiştir. Tartıyı koymuştur. Tartıda haksızlık etmeyin ve teraziyi adaletle doğrultun. Allah yeri canlı yaratıklar için meydana getirmiştir. Orada meyveler, güzel salkımlı hurma ağaçları, güzel kokulu bitkiler vardır. O halde ey insanlar ve cinler, Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Şüphesiz Allah en doğruyu söyler.
Rabbimizin nimetlerine hamdolsun. Eğer Rabbimiz Nebisi ile bizlerine mesajlarını göndermemiş olsaydı, bizler hala cehalet ve gaflet içerisinde birbirimizi boğazlıyor olacaktık.
Haramı helali bilmezdik. Kendi ellerimizle yaptığımız putlara tapardık.
Bize din olarak İslam'ı gönderen Allah'a hamdolsun. İslam'la insanlığımıza döndük. İnsan olduğumuzu anladık. Rabbimize hamdolsun.
Vallahi Kureyş hiçbirimizden Kur'an'ı duymadı. Resulullah'ın yanından geliyorum. İçimizden birinin gidip Kabe'de Kur'an okumasını istedi. Kim gidip Kabe'de Kur'an okuyacak?
Doğru söyledin kardeşim. Allah'ın mesajına bütün insanlar muhtaç. İlahi kelamı tüm insanlığa ulaştırmamız lazım.
Hem de her yere Allah'ın vahyini dağlara, taşlara haykırmalıyız.
Yazık bizlere. Rabbimizin mesajını peygamberimizden başkası okumadı insanlara. Cesaret edemedik buna. Rabbimizin mesajından diğer insanlar neden mahrum kalsın? Kabe'de Ebu Cehil'in karşısında dahi Kur'an'ın mesajlarını haykırmalıyız.
İyi de hangimiz yapacak bunu?
Bunu yapacak kişi şehadeti bile göze almalı. Biliyorsunuz müşriklerin insafı yoktur.
Vallahi Allah'ın izniyle ben yapacağım. Rabbim ne dilerse o olur.
Nasıl olur ya İbni Mesud? Bunu yapacak kişi Mekke'nin ileri gelen ailelerine mensup olmalı ki ona dokunamasınlar. Seninse böyle bir güvencen yok. Öldürürler seni ya İbni Mesud.
Evet ya İbn Mesud, sana yapmadıkları işkenceyi bırakmazlar. Bunu başka biri yapmalı.
Eğer ölüm beni bulacaksa Allah yolundayken bulsun. Allah'ın izniyle ben yapacağım. Rabbim ne dilerse o olur. Bir canımız yok mu? Şehit oluruz. Var mı daha ötesi? E madem ölüm tek bir defa gelecek, o da neden Allah için olmasın?
Kardeşim, Rabbim seni müşriklerin kötülüklerinden korusun. Onlara da iman nurunu nasip etsin.
Amin.
Ve şimdi koyun çobanı zayıf, dünyevi hiçbir makam ve mevkisi olmayan Abdullah İbni Mesud, Mekke'nin azılı müşriklerinin karşısına geçip ilahi mesajı haykıracaktı. Zayıftı, kimsesizdi ama müşriklerin de anlayamadığı bir nokta vardı. O bir peygamber sevdalısıydı. Canını Allah'a adamıştı. Bu inancın verdiği cesaret ve heyecanla o şimdi hakkı haykıracaktı.
Ebu Cehil, bugün keyfin yok gibi. Yoksa Ulu Tanrı Hubel'in lanetine mi uğradın? <laughs>
Siz öylece gülmeye devam edin. Görmüyor musunuz? Muhammed'in taraftarları her geçen gün artıyor. Yaptığımız onca işkencelere, baskılara rağmen putlarımıza tapmaya yanaşmıyorlar. Eğer böyle gitmeye devam ederse kısa bir süre sonra bütün Mekke halkının Müslüman olmasından endişeleniyorum.
Ebu Cehil haklı. Ben kölem Habeşli Bilal'ı atalarının dinine geri çeviremedim. Yaptığım bunca işkenceye rağmen Allah bir diyor, başka da bir şey demiyor. Bu işe bir çare düşünmeliyiz. Sonra çok geç olabilir.
Bence Müslümanları fazla abartıyorsunuz. Bir avuç zayıf Müslüman bizlere ne yapabilir ki? Baktık ki sesleri fazla çıkıyor. Hepsini kılıçtan geçiririz, olur biter. Unutmayın ki hali hazırda Mekke'nin efendileri bizleriz.
Ey Utbe! Müslümanları hafife alma. Eğer böyle çalmaya devam ederlerse bizim için büyük bir tehlike oluştururlar. Onun için en iyisi ilk önce Muhammed'i, sonra da Muhammed'in taraftarlarını teker teker öldürmeliyiz.
Aceleci olma Ebu Cehil. Bu konuyu düşünüp ondan sonra karar vermeliyiz.
Ah!
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rahman olan Allah Kur'an'ı öğretti. İnsanı yarattı. Ona konuşmayı öğretti. Güneş ve ayın hareketleri bir hesaba göredir. Bitkiler ve ağaçlar ise ona secde ederler. Allah göğü yükseltmiştir. Tartıyı koymuştur. Tartıda haksızlık etmeyin. Ve teraziyi adaletle doğrultun. Allah yeri canlı yaratıklar için meydana getirmiştir. Orada meyveler, salkımlı hurma ağaçları, güzel kokulu bitkiler vardır. O halde ey insanlar ve cinler, Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Şüphesiz Allah en doğruyu söyler.
He? Bu, bu koyun çobanı İbni Mesud değil mi? Karşımıza geçip Muhammed'in getirdiği sözlerden mi okuyor?
Evet ya Ebu Leheb, şimdi haddini bildiririm ona.
Hayır hayır, öldürmeyelim ama cezasını verelim.
Yüce putlarımızın yanında korkmadan Muhammed'in getirdiği sözlerden mi okuyorsun? Üstelik kimin kimsen de yok.
Sizden korkmuyorum. Vekil olarak Allah Resulü yeter bana.
Yüce putlarımıza saygısızlık cezasız kalmamalı. Acımayın, vurun, vurun.
Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Dur artık Ebu Cehil! Dur artık Ebu Cehil! Baksana bayıldı.
Ey Ebu Cehil! Şimdi ne yapalım?
Götürün Müslümanların yanına atın. Bizlere kafa tutmak neymiş? Öğretsinler.
Ey Ebu Cehil! Çok fazla yoruldun. Hadi bize gidelim, biraz içelim. <laughs>
<laughs> Şey.
İşte Abdullah bin Mesud, Resulullah'a inen ilahi mesajları korkmadan, çekinmeden müşriklere böyle haykırıyordu. Zayıf kimsesiz olmasına rağmen sarsılmaz imanı, Resulullah'a olan sevgisi ona büyük bir cesaret vermişti. Bu cesaretle Allah düşmanlarını çatlatırcasına Rahman suresinin ayetlerini okumuştu. Zaten kimsesizlerin kimsesi, mazlumların hamisi Allah değil miydi? O ne güzel yardımcı, o ne güzel vekildir.
Bu kardeşimiz İbni Mesud değil mi?
Evet evet bu İbni Mesud. Kardeşim, zalimler bunu sana nasıl yaptılar?
Allah'ım bu zulümlere sen şahitsin. Mazlumların ahını zalimler de...
Hayır kardeşlerim, ben pişman değilim. O insanlara bu kutlu mesajı duyurmak ne mutlu ki bana nasip oldu. Peygamber sevdalarında olmaktan daha büyük bir şeref olur mu? Bin canım olsa hepsini bu yolda feda etmeye hazırım.
Haydi kardeşim kalk, Resulullah'ın yanına gidelim. Şüphesiz Allah zalimlerden intikamımızı elbet alacaktır.
Peygamber ve ashabının Mekke'de çektiği sıkıntı ve eziyetlerden sonra Yüce Allah onlara hicret yolunu açmıştı. Resulullah ve ashabı şimdi Medine'de yeni Müslümanlarla kucaklaşmışlardı. Ashab soruyordu, kıyam ne zaman ya Resulallah? Yüce Rabbimiz müşriklere İslam'ın izzetini göstermeyi murat ediyordu ve Müslümanlara cihadı emretmişti. Ve Bedir, hakkın batıldan ayrıldığı gün ve Bedir, mazlumların zalimlerden intikam aldığı gün. üç yüz kişilik mümin ordusu bin kişilik müşrik ordusunu tarumar etmiş ve müşriklerden de yetmiş kişi öldürülmüştü. Bir o kadarı da esir edilmişti. Allah'ın vaat ettiği ve Resulullah'ın müjdelediği şekilde zafer müminlerden yanaydı. Savaşın bir gün öncesinde Hazreti Peygamber müşriklerin elebaşlarının öldürülecekleri bizzat eliyle göstermiş, müminlere müjde vermiş ve bu müjdesi gerçekleşmişti. Savaşın sonlarına doğruydu. Müslümanların gözü onu arıyordu. Ebu Cehil değil miydi? Mekke'de peygamberimize ve ashabına yapmadığını bırakmayan. O değil miydi hayatını İslam'a düşmanlığa adayan? İşte bugün hesap sorma günüydü.
Abdullah İbni Mesud müşrik ölüleri arasında Ebu Cehil'i aramaktadır. Resulullah aleyhissalatu vesselam sormuştur. Ebu Cehil'den bana haber getirecek var mı diye.
Ey Ebu Cehil! Ey Allah'ın düşmanı! Allah sonunda seni hor ve hakir eyledi.
Ey deve çobanı! Çok sarp bir yere çıkmışsın. Kavminin liderini öldüren ilk sen değilsin. Bana bugün zaferin kimden yana olduğunu söyle.
Vallahi zafer Allah ve Resulünündür.
Bugüne kadar Muhammed'e düşmandım. Bugünden sonra kinim bir kat arttı.
Allahu Ekber!
Ah! Ah!